Tüm bekle. Şimdi hazır D B'si düş. Tüm Malis at. Tüm Malis Onur. Torbas. Tüm torlu kanka. <gasps> Amına kodumun çocuğu. Alırsın bir daha subside at. Tüm kanka.
Ben de bırak.
Alırsın tam torbas. Tüm torlu. Hala torlu aldım kür. Malis at. Tüm Malisli. Amına kodumun aptal orospu çocuğu. Attım el. Alır. Tüm torbas. Tüm demur torlu.
Mana yok, dönemiyorum.
Malis at. Tüm Malisli alacağım kür. Oğlum vursaydın lan.
Lan hala malisin lan.
Hala Malisli Onur. Aldım kür.
Talha sen de vur. Bir şey yap. Heh.
Dedim ya vursaydım diye. Devam et.
Küre durdum ya.
Hazır D B'si düş. Şu torbat.
İki.
Atmanım Onur. D B'si düş.
D B aldım.
Çık içinden kür at. Hala saplı hazır. D B'si düş. Atmanım Malis at. Tüm vur Malis'le. Torbas. Tüm kanka. Ben de vurdum.
Nereye la? Kaçmadım.
Aldım ben tora.
Var skill.
Hazırsın vurmadı. Dikkat et. Boşalt. Tüm hazır D B'si düş.
Var skill.
Şu torbas. Tüm vur tora aldım kür. İki yiyor eşek orospu.
Nereye la? Aldım sabah.
Hazır kanka D B'si düş.
İki.
Çık içinden kür at.
Var.
Tüm dön Malis hazır at. Atmadım at. Tüm torbas. Tüm kanka. <gasps> Ne kodumun salağı. Hazır subside at. Atmadım subside at. Tüm durma içinde saplı kanka. Aldım ben sana kür. Hemen hazırsın bir tur daha helal. Tüm Onur D B tor hazır. D B'si düş. Şu torbas.
Sapla beraber aldım.
Tüm torlu. Malis at. Tüm Malis'i kanka. <gasps> Hazır. Alırsın kür subside at.
İki.
Tüm kür üzeri hazır. Bek el kaldırdım kanka bir turda. Hazırsın direkt kanka. D B'si düş.
Sabı yok.
Atmanım D B'si düş. Tüm Malis at. Tüm Malis'i de. Torbas. Tüm torlu Onur. Aldım ben sana kür.
Cana bak lan.
Attım restore. Hazır tor D B kanka. Torbas. Tüm D B'si düş. Tüm Malis'e atamadım.
Sap.
El kaldırdım lan. Oğlum atabilsin.
Tamam, sap vardı, aldım.
Alırsın D B at. Tüm Malis at. Tüm Malis Onur. Aldım kür. Öldü. Hadi lan ölmesi lazım. Atağını kır. Zım kanka.
İki.
İkini at. Alırsın kür hazır. D B'si düş.
İki.
Bir torbas. Durma içinde hel attım.
Dönmem, manam yok. Var.
Dön direkt torbas. Tüm. Aldım ben sana kür.
Sablı keseceğim ya. Sablı öldü oç ya. dört bir.